Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yusuf. Bugün sizlerle Akinator oynayacağız. Ee, linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Oyna. Bu ne lan? Şimdi buraya yaş bilgisi falan yazıyorsunuz. Mesela atın. Şimdi de e, mesela neyi seçsek? YouTuber olan N G, N D N G Enes Batur. Ee, cinsiyeti bayan. Hayır. Türk mü? Evet. Hiç evlendi mi? Hayır. YouTube sayesinde ünlü oldu mu? Evet. Enes evet var. Oha diyorum kanalıyla ilişkisi yok. Enes sonunda var. Ee, İ yok. Dört harf mi? Evet. Fenerbahçeli mi? Bilmiyorum. Lan on soruda buldu. Kendini tebrik ediyor. Ben nasıl buldu? on soruda. Tekrar oyna. Ee, bu sefer Turabi. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Türk mü? Evet. Hiç evlendi mi? Hayır. YouTube sayesinde ünlü oldu mu? Hayır. Ünlü biri mi? Evet. Ee, Turabi. Hayır. E yok. Hayır. Hayır. Turabi. Hayır. T V sekizde oynadı mı? Ee, herhalde. Şarkıcı mı? Hayır. Turabi. Evet. Wattpad ile alakası var mı? Hayır. Futbol oynuyor mu? Bilmiyorum. Survivor'dan mı? Evet. Bekar mı? Lan buldu. Turabi. E yok. Dövüşçü mü? Yani muhtemelen dövüşüyor. Evet. Berkin Elvan katil mi? Hayır. Neden yaşamakta? Hayır. İkinci adı Kaya mı? Turabi. Hayır. Buldu. İnanamıyorum. Yani bu da böyle bir şey. Şeytan gibi şeytan. Kendini övüyor. Kaç dakika olmuş? İki. Şimdi mesela Ne olsa ya. Kendini buldurtalım. Lan kasma. Evet arkadaşlar, şimdi kendini buldurtacağız. Türk mü? E, Türkçe konuştuğuna göre evet. Erkek mi? Sen erkek değil misin? Yani evet. Hiç evlendi mi? Evlendi mi la? Hayır. Hayır. Sen ölü müsün? Adı senin adınla aynı mı? Benim adım Akinator mü? Aptal. Hayır. Senin ailenden biri mi? Hayır. Sen zaten benim ailemden olsan. Allah geldi. Hayır. Kaza geçirdim mi? Hayır. Senin Hı. Yani şu anda benimle konuştuğuna göre evet. Ben sana akraba mı? Hayır. En güçlü büyücü. Bir dakika. Adını kalbine yazdığında öğrendim. Sürekli şikayet
Adını dağlara.
Sürekli şikayet mi ediyor? Yani sen sürekli değil de ara sıra. Ayakkabı giyiniyor mu? Hayır. Sen ve karakterin aynı evde mi yaşamaktasınız? Hayır. Asya. Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Karakterin İncil'de mi bulunuyor? Hayır. Tüm düşün... Buldu. Düşünce okuyabiliyorum. Kendisini buldu. Yani inanamıyor ya. Kendisini de buldu. Son bir kez daha oynayalım. Sonra bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ne söyleyeceğimi en son göreceksiniz. Tabi bulursa. Bulamazsa söyleyeceğim. Türk mü? Gerçekte mi? Evet. Ha. Bir insan mı? Hayır. İki gözü mü var? Hayır. Ee, evet. Hayır, geçmiyor. Açık tenli mi? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Evet. İblis mi? Hayır.
Tek heceli. Evet. Yok artık, buldu. <laughs> Yani bir dakika, kaç soruda buldu? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, oyunun linkini aşağıda bulabilirsiniz.